Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Guantanamo dosyasını yeniden masaya yatırıyor. Seçim kampanyasında kampın kapatılacağını vaat eden fakat Kongre'nin onayını alamayan başkan, üste başlayan açlık grevinin ardından kampın kapatılması yönündeki çalışmaların katlanarak artacağını açıkladı.
Guantanamo is not necessary to America's safety.
Guantanamo Amerika'nın güvenliği için gerekli değil.
It is expensive.
Çok pahalıya mal oluyor, verimsiz,
It is inefficient. It uh, hurts us in terms of our international standing.
uluslararası tavrımızı olumsuz etkiliyor, müttefiklerimizle birlikte verdiğimiz terör mücadelesini zedeliyor, aşırılık yanlılarının bir araya gelmesini sağlıyor, kapatılması gerekiyor.
It lessens cooperation with our allies on counterterrorism efforts. It is a recruitment tool for extremists. It needs to be closed.
on bir Eylül saldırılarından sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin terör suçlamasıyla yakaladığı yüz altmış altı tutsağın üçte ikisi Şubat'tan beri açlık grevi yapıyor. Zanlıların yasa dışı koşullarda alıkoyulması ve işkence iddiaları uluslararası kamuoyunun tepkisini çekiyor.